Selam Canikolar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ekran resmindeyim. Evet. Neyse. Bugün sizlerle beraber nasıl edit yaptığımı göstereceğim. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Bu videoda YouCut yani YouCut'tan video editör yapıyorum. Editlerimi yani buradan yapıyorum. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz. Buradan şu çarpı tıklıyoruz. Buradan yeni diyoruz. Cenkolar. Buradan videoya tıklıyorum. Yükleyeceğim videoya tıklıyorum. Sonracığıma buradan, dur bir dakika. Yanlış mı oldu? Yanlış mı var? Cenkolar, yanlışım yokmuş. Normal tekrar buna tıklıyoruz. Bir dakika, niye olmadı? Heh, yok. Buradan tik diyeceğiz. Buradan buna tıklayacağız. Evet, tamam, şimdi oldu. Burada böyle müziktir, bilmem ne eklemedir falan. Burada bir sürü alet var yani yapacağımız. Öncelikle buradan müzik diyorum. Burada işte video, bir sürü müzik seçiyorum. Ben hemen müziğimi seçeyim. Sonra geleceğim Cenkolar. Neyse Cenkolar, ben müzik seçmekten vazgeçtim. Çünkü burada zaten müziğe ihtiyacım yoktu. Onun yerine sadece bu videoda çıkartmalar diyeceğim. Böyle abone ol çıkartmalarını buraya koyacağız. Yani birçoğunuz soruyordu, abla diyordu, işte yok kardeşim diyordu, nereden diyordu yapıyorsun bu abone ol diyordu. Ben bunu tıklıyorum. Buradan biraz küçültüyorum. Küçülttükten sonra bunu yan yapıyorum ve oldu, tamam. Şimdi buradan başka şeylere de gireceğiz. Share var burada. Share ne demek? Like, işte gönderme falan var burada. Buradan neye gelelim? Ben burada nereye tıklayalım, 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 tıklayalım. Burada ben neon vardı. Evet, neon'a gidelim. Neon'dan da bu kuşu alıyorum. Çünkü ben bu kuşu çok seviyorum. Bu kuşu da iyicene küçültüp yan tarafa koyacağız. Bu da kuşumuz da. Kuş! Gel buraya. Kuşu da yukarıya koyacağız. Evet Cenkolar. Bu videoyu kısa yapacağım, neyse. Buradan Returns gelmiş. Yeni gelmiş. Burada. Onun yerine başka çıkartmalar da koyacağım. Training varmış burada. Sonra efekt var. Efektlere bakalım. Efekt neymiş? Bu mu? Çok güzel. Oha, çok güzel efektler var. Aa, Cenkolar, bu efektler, efekt yeni gelmiş.
Bir öncekinde bu efekt yoktu. Yeni eklenmiş yani. Buradan bunu alacağım. Bu kalpliği alacağım. Şöyle olsun. Çok abartı mı olur? Boşver yani, abartı olacak Allah aşkına. İyisi sen de. Neyse. Şöyle şurada dursun dedik. Tamam, bence bu kadar yeter. Buradan tike basıyorum Cenkolar. Editimi buradan yapıyorum. Sonra işte videoyu izliyorum. Buradan kaydet diyorum. Burada çözünürlüğe 100 yapıyorum. Kare hızı 100 yapıyorum. Bu kadar. Buradan tekrardan kaydet diyorum ve burada da yüklenmesi bekletiyor. Canikolar, bir önceki reklamdan dolayı özür dilemek istiyorum. <laughs> Neyse işte canikolar, burada video dönüştürülüyor diyor. Burada 0 100 oluyor. Sonra buradan YouTube'a tıklıyorum ve başlığımı da seçerek yani başlıyorum, videoyu bu şekilde yüklüyorum. Çok uzun yapmak istemedim çünkü tabletimde ağır hasar, yani ağır hasar dediğim internette yavaş olduğu için uzun sürebilir videonun yapılması. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bayın.